Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Evet, Jimmy kameramanımız kum saati resmini yaptı. Sırada yine bir grafiğimiz var ve yine ekonomiyle alakalı. Bu kez bir parça daha makro bir mesele. Alım gücünün 4 yıllık evrimine bakacağız kabaca efendim. 2020 ile 2024 yılları arasının, yani bu senenin eğitim giderlerine baktığımız zaman takribi böyle nasıl diyelim işte 5 kat fark var toplamda. 2020'de 2500 olan masrafların bugün 12.500 olduğunu düşünürsek ortalama. 2022'de %200'lük bir artışla 7550 iken 2023'te 10.000 lira seviyesindeydi. Şimdi dediğim gibi 12.500'leri tartıyor. Dolayısıyla veliler okulların açılmasının hemen arifesinde efendime söyleyeyim düşünüyorlar ama kelimelerle değil rakamlarla, matematiksel düşünüyorlar. Çünkü ekonomi matematik bildiğimiz gibi. Tünelin ortalarını geçtik sayabiliriz ama henüz çıkışa doğru yaklaşmış değiliz. Toplamda baktığımız zaman 2021-2026 arasını krizin umarız toplam süresi olarak maksimum hesaplarsak. 2024'ün bu senenin ilk yarısı da zorluydu. Ona göre daha bir parça avantajlıyız. Etkiler o kadar sert değil ama hala sürüyor. Her şey eğitim harcamalarından da ibaret değil. TÜİK verileri ve buna artı Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahminini 2024'e eklediğimiz vakit totalde %200 civarı bir 4 yıllık enflasyon çıkıyor. 64.77, 64.27, 36.08 ve %34'ü topladığımız vakit bu da yine 6 yıllık dilimde totalde efendim sonuçta %300'de atlatırsak kendimizi karlı sayabiliriz. Karlı sayabiliriz diyelim.